Efendim merhaba. dokuz Ekim iki bin yirmi iki Bursa'dayız. Bursa'dan İnegöl, Bozüyük ve Eskişehir'e seyahatimizi sizlere aktarıyoruz. Seyahatimiz çoğunlukla hızlı kayıt, time lapse şeklinde olacaktır. Şehir merkezlerinde normal çekim yapacağız. Yolda olan sürücü ve yolculara hayırlı yolculuklar, sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Saatimiz on altı Bursa'da. Hava sıcaklığı yirmi derece. Şu anda Yıldırım ilçesinden Kestel ve İnegöl tarafına gitmekteyiz. İnegöl otuz iki, Eskişehir yüz otuz yedi, Ankara üç yüz altmış dört kilometre buradan. Bursa biliyorsunuz kadim bir kültür ve tarih şehri ve aynı zamanda sanayi şehri. Tekstil fabrikaları başta olmak üzere otomobil fabrikası ve diğer sanayi bakımından gelişmiş bir ilimiz. Osmanlı'ya başkentlik yapmış, tarihi Ulu Camisi ile ve diğer tarihi mekanlarıyla ve turizm bakımından Uludağ ile öne çıkan bir ilimiz. Tarım yönünden de yine şeftali başta olmak üzere birçok meyve yetiştirilen bir ilimiz. Yolun bu kısmında çalışma var. İki yönlü trafiğe düştük. Yolun yaklaşık bir kilometresi iki yönlü trafik, sonra normal bölünmüş yola dönüyoruz.
Buradan otoyola çıkış var. Yani Bursa çevre yollarına çıkış. İzmir ve İstanbul yoluna gidiliyor sağdan çıkınca. Buradan yine çevre yoluna çıkış var. İzmir ve İstanbul yoluna. Biz İnegöl tarafına gidiyoruz.
Sonra girişleri var.
Ayrıca buradan yine Yenişehir Havalimanı ve Bilecik yoluna çıkış var. Sağdan gidince. İnegöl on dokuz, Eskişehir yüz yirmi dört, Ankara üç yüz elli bir kilometre buradan. Evet efendim, mobilyaları ve köftesiyle ünlü İnegöl ilçemize gelmiş bulunuyoruz. Bu sağ tarafta Mobilyum Mobilya A V M'si var. Her türlü mobilya ihtiyacı görülebilir. Zaten biliyorsunuz ülkemizin de birçok mobilya ihtiyacı genelde buradan karşılanıyor. Bursa İnegöl'deyiz.
Şey, hepsi diyorlar da
Mobilyanın başkenti olarak yazmışlar levhalara.
Atölyeler.
Şey yapabiliyorlar.
Hani beyaz eşyaları şey yapıyorlar ya, çoğunluğu aynı yerden çıkıyor.
İnegöl şehir merkezi sağ tarafta kalıyor.
İnegöl otogar sağ tarafta. Bu sağ taraftan çıkınca Yenişehir ve İznik tarafına gidiliyor. Bursa İnegöl arası yaklaşık otuz kilometre. Bizim çıktığımız yerden itibaren.
Biraz şey giriş oluyor ama şimdi işte ya da ünlülere.
Burada bir kavşağa geliyoruz. Sağdan çıkıp sola dönünce, bu sağdan çıkınca Pazaryeri ve Bilecik yoluna gidiliyor. Yine başka bir kavşağa geliyoruz burada. Sağdan çıkınca Domaniç ve meşhur Oylat kaplıcalarına ve Haymana'ya gidiliyor. Buradan dönünce. Biz Bozüyük Eskişehir yoluna devam ediyoruz. Bozüyük elli kilometre, Eskişehir doksan altı, Ankara üç yüz yirmi üç kilometre buradan.
İnegöl Bozüyük arasında çok güzel manzara vardır. Gördüğünüz gibi. Sonbahardayız bilhassa. Daha güzel renkler var, görüyorsunuz. Her mevsimde başka bir güzel. Kışında karla güzel oluyor bu. Kış ayında da buradan geçmiştik. O videomuzda, yayınımızda izleyebilirsiniz. Bilecik ve İstanbul'dan gelen yola çıkıyoruz. Bozüyük'e gelmek üzereyiz. Bu sağdan çıkınca Bilecik, Sakarya ve İstanbul'a gidilebiliyor.
Traktörler gidiyor. New Holland. Evet, burası Bozüyük. Şehir merkezi solda kalıyor. Buralarda A V M'ler var. Alışveriş yerleri, yeme içme yerleri karşılıklı. Kısa bir mola veriyoruz.
Tamam.
Burası değil. Değil, burası.
Burayı tepeye
Bozüyük'te bir mola verdik. İhtiyaç molası. Bozüyük'te molamız biraz uzun sürdü. Eskişehir'e devam ediyoruz. Bursa Bozüyük arası bizim çıktığımız yerden itibaren yaklaşık doksan kilometre.
Biraz.
Bozüyük otogarı sol tarafta kalıyor.
Ayakta ayağımız bulaşabilir.
Burada bir kavşağa geliyoruz. Sağa dönünce İnönü, Kütahya ve Antalya yoluna gidiyor.
Buraya kaç.
Biz soldan devam ediyoruz. Buradan itibaren Eskişehir kırk bir, Ankara iki yüz yetmiş dört kilometre. Buradan bir kavşağa geliyoruz. Alt geçidinden sağdan çıkıp sola dönünce Bilecik'in Söğüt ilçesine ve Ertuğrul Gazi Türbesi'ne gidiliyor. Akşam olduğu için sürekli kayıt yapmıyoruz. Ara ara önemli kavşak ve yerleşim yerlerini sizlere anlatıyoruz. Sağda çimento fabrikası var.
Buradan sağa dönünce Çukurhisar köyü var. Şimdilerde mahalle oldu biliyorsunuz. Ve Otlukbel İnönü ilçesine gidiliyor bu sağdan. İnönü'ye buradan da var yol. Sağdan dönünce İnönü ve Çukurhisar'a yine gidiliyor. Eskişehir'e gelmiş bulunuyoruz. Şu anda Batı kent civarındayız. Bursa Yıldırım ilçesinden Eskişehir yaklaşık yüz kırk kilometre ve iki saatte gelmiş bulunuyoruz Eskişehir'e. Bu yol İstanbul yolu olarak geçiyor Eskişehir'de. Çevre yolu ve Ankara Kütahya yoluna bağlanıyor. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi diler. Tekrar hoşça kalın diyorum. Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.